Merhaba değerli izleyenler, ben Mehmet Tabak. Milas'ta Uzun Yol olarak bilinen yerde müze müdürlüğündeyiz. Müze müdürlüğünün olduğu yerde müzede çok güzel bir sergi var. Halk kültürü ve minyatür eşyalar sergisi. Ahmet ve Bey var yanımızda, Ahmet Şenol. Efendim öncelikle sizi tanıyalım.
Ben Ahmet Şenol, Ulukuş'ta, Niğde Ulukuş'ta doğumlu, 1948. Ankara'da ikamet ediyorum. Ama 6 ay burada Boğaziçi'nde, 6 ay Ankara'da ikamet ediyorum. Halk kültürüyle ilgili çalışmalarım lise çağlarından başladı, 67'li yıllarda. Sonra üniversite yıllarında halk oyunlarına merak saldım. Halk oyunlarıyla ilgili olarak da aşağı yukarı bir 30 yıla yakın halk oyunları oynadım, yönettim, idarecisi yaptım, öğretim görevliliği yaptım ve Dil Tarih Coğrafya Fakültesi'nde 10 yıl öğretim üyeliği yaptım halk oyunları dalında. Aynı zamanda bürokrat olarak da çalıştık. O bürokrasiyi geçelim. Ama halk oyunlarıyla ilgili 86 ülke gördüm. Türkiye'de Milli Eğitim Bakanlığı'nda Halk Oyunları Danışma Kurulu üyesi, jüri üyesi, jüri üyesi yetiştirme kursları öğretim üyesi, öğretim görevlisi olarak da uzun yıllar hizmet ettim. 20 yıla yakın. Ve her şeyden önce halk oyunlarının okullarda bir müfredat olarak değerlendirilmesi için senelerce faaliyet yaptık arkadaşlarımızla beraber. Aşağı yukarı 1057'ye yakın arkadaşımızla Türkiye'de 2006'ya kadar, 1986'dan 2006'ya kadar 20 yıla yakın bir sürede 3 milyon 650 bine yakın çocuğumuzun halk oyunlarıyla buluşmasını sağladık.
Peki minyatür nereden aklınıza geldi? Minyatüre ne zaman, nasıl başladınız? Lise çağları dediniz ama.
Halk oyunları faaliyetleri yaparken aklımıza geldi. Çünkü ben aynı zamanda yurt dışında jüri üyeliği de yaptım Dijon'da. Yurt dışına gittiğimiz zamanlarda da geleneksel kültürümüzden örnekler götürmek gerekiyordu. Bu örneklerin az olduğunu veya çok minyatür düzeyde olmadığını görünce Kültür Bakanlığı'na bir o zamanlar dilekçe verdim. Dedim ki yurt dışına gidişlerde veya yurt içinde misafirliklere vesaire gidince bir hediye olarak kendi kültür değerlerimizden oluşan bir takım maketleri yapmak, yaptırmak, hem el sanatlarını kalkındırmak, hem el sanatlarıyla uğraşan ustalarımıza güzel şeyler bırakmak amacıyla olarak bir DÖSİM, döner sermaye işletmeleri tanıtma amaçlı olarak hatırlarsanız satış reyonları kurdular. Çeşitli turizm merkezlerinde, Marmaris'te, Kuşadası'nda, Bodrum'da, Ankara'da, İstanbul'da çeşitli yerlerde çok başarılı oldu. Biz onlardan aldığımız ürünleri de zaman zaman yurt dışına götürdük ve hediye olarak verdik.
Ülkemizde de çeşitli illerde halk oyunları faaliyetleri vasıtasıyla gezerken birçok küçük ürünü üreten mahalli sanatçılardan o ürünleri derlemeye çalıştım ve derledim. Aşağı yukarı 3000'e yakın bu sergimizde de görebileceğiniz malzememiz var. Bir kısmını, hepsini çıkaramadık. Aşağıda bir kısmı, bir kısmı Bodrum'da depoda. Ama bu haliyle bile bir konsept olarak halk oyunlarının, halk kültürünün, halk oyunları, halk kültürüyle ilgili çeşitli branşlardaki el sanatlarımızın nasıl tanıtılabilir mantığından hareketle maketçiliğe başladım. Bir de yıllar geçtikçe halk oyunlarını bırakıyorsunuz. Halk oyunları bırakınca ben ne yapacağım dedim. O zaman el sanatlarıyla ilgilenmem lazım. El sanatlarında da koleksiyoner olarak ilgileneyim dedim. Bu hem tanıtmak amaçlı hem de yazılarımda örnek alacağım maketleri görmek istedim. Ben aynı zamanda Türkiye Yazarlar Birliği üyesiyim, yazarım, şair, fotoğraf sanatçısı ve bu niteliklerimiz dolayısıyla da halk kültürüyle ilgili 23'e 24'e yakın derleme kitabı yayınladım.
Evet değerli izleyenler, sizler de ne yapsam, nereye geçsem, Milas'ta gezecek neresi var diyorsanız Milas Müze Müdürlüğü'ne gelebilirsiniz. Pazartesi günleri hariç her gün 8.30-18.30 saatleri arasında Ahmet Şenol Bey'in düzenlediği, gerçekleştirdiği 3000'den fazla parçanın bulunduğu Türk Halk Kültürü ve Minyatür sergisini gezebilirsiniz.